Multimedya dünyasından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz 2013 model Fiat Fiorino. Bu araca da yine Soundstream marka 9 inç Android 10.0, 4 GB RAM, 32 GB dahili hafızalı multimedyamızın montajını tamamladık. Aracımızda direksiyon kumandası yok ama direksiyon kumandası olan modellerde direksiyon kumandamız birebir her şey aktif olarak çalışmaya devam eder. Cihazın özelliklerine geçecek olursak, cihazımızda artık navigasyonumuz üzerinde yüklü olarak geliyor. Siz isterseniz farklı bir navigasyon programı da buraya Google Play Store hesabınızı girerek navigasyon programı indirebilirsiniz. İstediğiniz programı kullanabilirsiniz. Cihazımızda artık USB'lerimiz var. USB'lerimiz torpidoya çıkıyor. USB'den müziklerimizi dinlemek için müziklere girdiğimiz zaman bütün müziklerimizi flat müzik olmak kaydıyla hepsini dinleyebiliriz. Bluetooth'umuz var. Bluetooth'ta telefonumuza eşleştiririz. Burada gördüğünüz gibi numaraları buraya indirebiliriz. Arama kayıtlarımızı buradan görebiliriz. Ayrıca Bluetooth müzik sayesinde de telefonumuzdaki müziklerimizi kablosuz olarak dinleyebiliriz. Radyomuz standart bir radyoya sahip. Buradan tek tek kanalları bu şekilde değiştirebiliriz. İsterseniz de buradan istediğiniz kanala daha hızlı bir şekilde getirebilirsiniz. 18 tane radyoyu kanal hafızasına alabilirsiniz. Hafızayı almak için basılı tutmanız yeterli olacaktır. Cihazımızın iç menüsüne geçtiğimiz zaman cihaz ayarları ve araç ayarlarının olduğu bölüm bizi karşılıyor. Ayrıyetten internette gezinti yapabileceğimiz internet tarayıcımız mevcut. Burada müşterimizin Google Play Store hesabını buraya zaten girdik. Buradan isterseniz istediğiniz uygulamayı da yine buraya indirme olanağına sahipsiniz. Artık YouTube'umuz var. YouTube'da istediğimiz videoları buradan izlemek veya filmleri istediğimiz şekilde izleme olanağına sahibiz. Şöyle bir görüntü kalitesini gösterecek olursak şöyle 4K video yazalım. Görüntü kalitesi oldukça yüksektir.
Burada internetin hızı birazcık sizin operatörünüzle alakalıdır. Onun haricinde cihaz oldukça hızlı bir şekilde çalışıyor. Aracımızda geri görüş kameramız montajı yapıldı. Orijinal park sensörümüz varsa orijinal park sensörümüz aktif olarak yine burada çalışıyor ve oradan da görebiliyoruz. Sizin de araçlarınızla alakalı sorularınız, önerileriniz olursa bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bizim Ankara'da, İzmir'de ve Antalya'da satışını ve montajını yaptığımız şubelerimiz bulunmakta. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Güvenli sürüşler diliyorum.